Sevgili Gökçeadalılar, sizler için güzel bir haberim var. Gökçeada'da ayakkabı tamircisi dükkanı açıldı. Kayhan Usta Gökçeada'ya yerleşti ve bu dükkanı açtı. Nerede dükkanımız? Ecevit'in deposunun orada. Karadeniz Kıraathanesi'nin hemen yanında. Lostra, çanta, mont, fermuarı değiştiriliyor. Onun dışında her türlü spor ayakkabıları dahil olmak üzere ayakkabı tamiratı burada yapılıyor. Şu minik ama sevimli dükkana bir yaklaşalım bakalım. Ayrıca, ayrıca burada iş ayakkabıları da satılıyor sevgili izleyiciler. Evet, bu sevimli dükkana bir girelim bakalım. Ayhan Usta ile tanışalım. Merhabalar Ayhan Usta, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Siz de adamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve çok güzel bir hizmet bu adamıza.
İnşallah.
Ayakkabı tamiri yapıyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Vallahi küçük, küçük ama çok düzenli, şirin, mütevazi bir ayakkabıcı dükkanı sevgili izleyiciler.
Mütevazi. Evet.
Ayhan Ustam, burada ne tür ayakkabılar, her türlü ayakkabıyı tamir ediyor musunuz?
İşte Nike elimizde bir buçuk milyarlık bir Nike var. Açmış burada yanları. Ee, bunları yanlarını dikeceğim şimdi.
Evet.
Ee, ondan sonra çanta çanta tamir ediyoruz.
Abi gösterir misiniz çantaları?
Çantanın fermuarlarını çantanın fermuarlarını değiştiriyoruz.
Şöyle kamera...
Mont fermuarı değiştiriyoruz. Çanta tamir ediyoruz gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Ayrıca çantada tamir mi yapıyorsunuz baştan?
Yok, tamir, sadece tamir.
Sadece tamir.
Fermuar değiştirme, işte ne bileyim derisi yıpranmış oluyor, derisini ek yapıyorum.
Evet.
Yani her türlü tamir işlerini yapıyorum.
Yani şu ekonomik krizin olduğu bir günler günlerde
Atacak bir şeyimiz yok yani şu anda maalesef.
gerçekten zaten atmamamız lazım.
Kesinlikle.
Yani ufak tefek tamirlere ihtiyacı olan giysi ya da ayakkabılarımızı.
Evet. Evet. Herkes gelsin, herkese hizmet etmeye hazırız yani.
Tamam. Biz de Gökçeada Radyo Televizyon olarak küçük es- esnafımızı tanıtmaktan keyif alıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık İbrahim Bey.
Evet sevgili izleyiciler, Ayhan Usta burada, adamızda ayakkabıcı dükkanımız var.
Teşekkür ederim.
Makineleri de böyle gördüğünüz gibi.
Bu makinede, bu makinede e, rüzgar sörfçülerine için getirdim.
Öyle mi?
Rüzgar sörfçülerinin e, brandaları, işte o paraşütleri falan yıpranıyormuş.
Onları da yapıyorsunuz.
Onları da yapacağız.
Evet, Ayhan Usta ayrıca hemen şunu da belirtelim, mesleğinizde uzman bir kişisiniz. Yap, yaptığınız işi yani modelist anlatın bir kısaca.
Çok şükür. Evet. Ee, ve bir hazırlık safhası var tabii işte. Bakıyorum ilk önce yapışacak yerlerini yapıştırıyorum. Ondan sonra da dikiyorum.
Peki. Evet, Ayhan Usta burada sevgili izleyiciler. Ayakkabılarınızı, terliklerinizi, çizmelerinizi, çantalarınızı, her türlü bakıma, dikime ihtiyacı olan malzemenizi Ayhan Usta'ya getirebilirsiniz.
Evet. Evet.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.